Neyse ben şimdi çıkar. Ben şunu şuraya koyayım. Ay yediğimde anlamazlar ben. Yiyeyim bari. Ay çöreği diyeyim Allah'ım ya. Ay her şey ziyafet oldu be. <laughs> Her şeyi yiyeceğim. Burada oturup yiyeyim bari. Tüm patlamış mısırları sömürdüm. Vallahi. Bunu sömürmek deniyordu. Allah. Burada biliyor musun? Aa, aa, Allah. Ah, cips. Cips yiyeyim. Ay çok güzel cips vallahi ya. Hemen yiyeyim. Ay ben cipsine bayılırım ya. Hadi alayım ben. Aa cips. Bu arada ee, bu yedi sekiz dakikalık falan olacağı için ben buna partlara böleceğim bu arada, neyse. Of vallahi cips. Cips de güzelmiş. Ha, diğer cipsleri de mi yesem neyse. Ay tam kötü oldu. Tuvalet. Tuvalet yok mu? Tuvalet yok mu? Allah'ım tuvalet yok. Ne yapacağız? Allah. Allah'ım ne yapacağız? Allah <laughs> ne yapacağız? Ağaç mı bu? Yok dekarmış. Allah'ım tanrım çöp. Çöp kutusuna mı? Allah'ım çöp kutusuna tuvaletimi yapan ilk insan ben oldum. Hadi bakalım. Bismillah. Ah, rahatladım be. Ay rahatladım sonunda neyse. Şarkı mı söylesem? La la la. Aşkım böyle la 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 bakıtıyor kalbim diki diki bu var. Hiç demeyecek diki diki bu, ben seni seviyorum. Hey diki bu, hiç durmayacak bam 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 diki bu diki bu. Ben seni seviyorum. Bam tiki bam bam. Aşkım böyle la. Neyse. Ay mikrofon bırak ya şimdi gelecekler.
Şimdi gelecekler yani. Bırak mikrofonu da çok ses yapıyor. Ay Allah'ım gelecekler şimdi. Allah'ım gelecekler. Ay gelecekler de ben saklanacağım da. Allah'ım yarabbim. Ha geliyorlar mı? Ay geldiler sanırım. Allah saklan saklan. Allah Allah ya. Kimse de yok ama. Aa, aa. Bu ne? Allah yandık şimdi. Oğlum ne oluyor burada? Mumlar çık. Aa ne oluyor lan? Yakalanmıyor ki. Ay ne oluyor? Allah Allah. Bu perde. Perdenin içinde biri mi var? Kim o? Biri mi var? Öf, açayım bari perde. Kim var lan? Kaç. Ne oluyor lan? Allah Allah. Biri var mı? Evet, şebekeler öttü sanırım. Bir bakayım bari. Allah Allah. Uyumuş gibi yandı uyumuş. Allah Allah. Hı? Ay mankenmiş. Ay manken mi koymuş ne? Allah Allah. Neyse ya kimse yok. Gideyim bari. Allah'ım. Boşuna geldim ya. Üf, boşuna geldim de. Olsa bir dakika lan. Bolsa neden burada? Hala anlamıyorum ne. Neyse gideyim bari. Allah Allah. Ha. Hatırlamıyorum. Neyse bir koy. Arkadaşlar gitti mi? <laughs> Ee, arkadaşlar ben yakalanmak istemiyorum. Allah'ım yarabbim gitti sanırım. Allah. Gitti sanırım. Uf. Ben burada burayı neden seçtim? Aa, Neyse ışıkları açmayayım da önümü de görmem ya. Açayım şuradan. Oh. Öf, tamam açmayayım açmayayım. Aa, bu ne lan? Aa, elmas buldum. Vallahi billahi elmas. Vallahi billahi elmas buldum. Ya ben elmas buldum. Ay, elmas buldum lan. Neyse sevindim bari, neyse. Bu da yönümü aydınlatıyor lan. Neyse ışığı ne gerek var. Yemek yiyeyim, yemek yiyeyim falan filan. Şimdi ışığı açacağım da gelecekler de. Allah'ım uğraşamam valla. Heh, hemen alayım. Hı, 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 hı. Bunu da açayım şuradan. Limonları açayım. Ay iyi ki de yanımda kibrit vardı ya. Kibrit. Heh. Ay iyi ki de yanımda kibrit vardı. Neyse. Of amanım ya, çok güzel. Keyfimi kimse bozamaz be. Ay arkadaşlarımla kalsaydım keşke. Ben çok mutlu olur ay. Ben ablamı dedim ya. Abla senle gidiyor mu dedim. İstemedi ya ama çok güzel oluyor böyle. Neyse onlar kaybetti, ben kazandım. <laughs> Yine tek başıma. Yok canım, süpermarkette kaldım tek başıma değilim ben de. Ef ya çok içtim yine. Ay yine çok içtim vallahi. Billahi yine çok içtim be. Tuvalete gitmem gerek. Ben nasıl bir insanım ya. Nerede tuvalet, nerede tuvalet? Burada, burada bir ağaç var mı? Aa, ağaç var. Yapayım. Bakmayın. Çıkırt. Ay çok iyi ya. <laughs> Tuvaletimi de yaptım. Ay neyse. Ee, neyse. Aa, açtım orayı da. <laughs> Çok mutluyum. Ay dips, dips varmış. Alayım bir tane. Lay's cipsi mi bu? Ay Lay's. Lay's'e de bayılırım ya. Çok cips vardı, neyse kardeşim hakkını helal et. Of ya sonra kapıda olurum.